Hocam ben soruyu soracağım ama soruyu sormadan önce onu bir dinleyelim, bir izleyelim. Arkadaşlarım getirsin şimdi ekranlarınıza. Soruyu onun üstünden soracağım. Hocam geçtiğimiz günlerde sosyal medya ile alakalı yine bizi hem düşündüren hem kırıp geçiren bir açıklaması vardı. O açıklamaya bir göz atalım, sonra onu konuşalım.
Hani geçen ziyaret ettim, attım Facebook'ta. Gördünüz mü resimleri? Niye atıyorum onları? İstanbul'da buralar var. Siz nasıl atıyorsunuz? Lokantada yerken çekmiş kebabı. Atıyor ona. Ne o? Instagram. Atmış ona. O da ona bakıyor. Vay anasını nasıl götürüyor budu ya. Ulan ne ayıp şeyler be. Ne yüzsüzlükler be. İnsan yediğinin resmini çekip öbürüne gönderir mi? La havle ve la kuvvete illa billah. Ben böyle bir şeyler şaşırıyorum ya. Kaç senede nasıl değişti bu memleket yani. Yaşanacak halden çıktık ya. Ya yediğin şeyin resmi çekip, aa bizim sofra. Orada onun gözü olsa yediğinden maraz olur, hasta olursun. Hasta olursun. Ahmet Efendi Hoca Efendi vardı, Allah rahmet eylesin. Mekke'de vefat etti. Efendi Hazretleri defnetti mübarek. Bursa'da Yusuf Hoca Efendi'nin babasıdır. Mübarek salih bir zat. Ya hiçbir ekmeği fırında görünen bir ekmeği almış yememiş hayatında ya. Gidiyor fırıncıdan ne işte ta oradan çıkarken <laughs> adam şeyle hemen poşete soruyor falan, göstermeden gidiyor. Hiçbir vitrinde gördüğü şeyi almazdı. Çünkü 40 kişi görmüş onu ya. Yiyen var, yiyemeyen var, bilmem ne var. İşte ne bileyim, ona bakarsan manavda sermişler. Her yerde teşhir sermişler. E şimdi onu gören var, yiyemeyen var, edemeyen var. Sonra sen onu yiyorsun. Allah Allah, çok fena bu şekerim çıktı, tansiyonum fırladı. Bu neydi ya, bugün çok ağrım var. Ya bu yediklerin illet maraz oluyor. İslam'ın edebine uymuyor. Ben niye gittim kabir ziyaretlerine attım? Ya bu hoca efendi de sen hiç yemek yemiyor musun? Ben sana yediğim yemeğin resmini mi atacağım? Yiyorum. Çorbayı çok severim. Sıralı çorbaya dayanıyorum zaten. Ne yiyeceğim daha? Atla deve mi yiyeceğim ya?
Çok kızmışsınız hocam bu paylaşımlara.
Ya kızmadım da bu şeylere çok üzülüyorum. Bu sofra yapıyorlar. İşte doğum günü münasebetle veya misafir gelecek, şudur budur. Millet daha görmeden gelmeden veya sofrayı çekiyorlar.
Az sonra bunu yiyeceğim falan.
Ya sonra bunu yiyeceğim. İşte bunları hazırladım misafirime. Yani bu yemek şeyinin görünmesi biraz hassas bir konu.
Ama aynı şekilde siz diyorsunuz ki mesela sokakta yürürsen dönen tavuklar var, işte restoran vitrini var.
İşte bunlar onlar yani bazı alimler, salih kullar, veliler, bunlara biz haram demiyoruz.
Çok
Mekruh da demiyoruz da. Şimdi eleştiriyorum.
kızıyorsunuz, eleştiriyorsunuz.
Mesela bir hadis-i şerif var. Bilmiyorum, bunu bana çocukken biri okurdu. Belki de ben ondan bir şeker hastası olduğumu da hamledebiliyorum.
Nedir o?
Diyor ki men ekele ve zû ayneyn yanzuru ileyh übtiliye bidâ illa devâe lehu. Kim diyor iki göz sahibinin, iki göz sahibi diyor mesela, bir insan da demiyor. Bilmiyorum, o da belki bir manası var, şerh ister. Kim diyor iki göz sahibinin baktığı yerde yerse, yani demek ki ona ikram etmeden manası vardır. Çünkü öbür türlü ona da verirse niye yiyemesin yani? Baktığı yerde yerse, yani demek ki o da ona bir gıptayla bakar veya imrenir de yiyemezse de tabii şerh ister.
Göz hakkı da buradan
Göz hakkı lafı çıkabilir. Öyle bir derde müptela olur ki derdin devası olmaz diyor. <laughs> Şimdi ben de şeker hastası oldum. Ama çok çocukken yani genç oldum da Rize'de tabii köyde okuyorduk. Pazarın Tütüncüler Köyü'nde. O zaman İğreti bir bakkal var. Kur'an kursunda yemek çeşidi falan yok öyle. Şimdi kurslarda da çok var. O zaman çok şeydi, o mahrumiyetler var. Efendim yemek az falan. Belki de yemek yetecek kadar var ama çeşidi yok. Gofret tipi şeyler.
Hocam bir de çocukluk var sende yani.
Ben de şeyi çok seviyorum.
Şimdi çocuk.
İşte bu çikolata, işte onlardan sebep şeker oldum belki, Allah alem, sebepler aleminde de. Bakkaldan alıyorum. Param da var ya güya babam da zengin falan diye para gönderiyor. Öbürü de fakir çocuklar var. Alıp da yiyor muydum, ediyor muydum, bakan oluyor muydu? Fakat bir talebe vardı. Onu hatırlarım hala. O bana bu hadisi okurdu. İki göz sahibi bakarken yerse öyle bir derde düşer ki devası yoktur falan.
Siz de veriyor muydunuz hakkını?
Ya veriyor muydum? Ben illaki veriyorumdur da belki çok vermiyor muyumdur? Biraz çocukluk şeyi de var. Ben 12-13 yaşlarımda gittim Rize'ye, yani hepten de çok akıllı bir durumda da değildim. Şimdi de çok akıllı sayılmam da. Şimdi paylaşımcılık tarafım arttı. Böyle yemek şu bu mesela kardeşlerim de der, sevdiğin bir şey varsa kendin doyana kadar ayırırdın. Böyle bir huylar, iyi bir huylar değil, pahalıya patladı bize.
<laughs> Kendin, pardon şeyi kaçırdım.
Şimdi mesela öyle diyorlar, ben çok
Kendini doyurana kadar ne yapar?
yani kendin ondan doyana kadar mesela vermezdin, ikram etmezdin gibi bir çocukluk mesela. Şimdi efendim cimrilik şeyde bir 15-20 seneye kadar bir cimrilik huyumun olduğunu anlıyorum. Yani mesela vereceğim edeceğim. Ben de hep baba eline bakmışım. Oradan şu böyle kendi işim, ticaretim çok zengin bir durumda değildim. Onun için hatta mesela Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz da göğe cebimden para çıkarttım da köprüye para vereceğim. Köprü parasını Mahmud Efendi Hazretleri'nin de yanındayım. Koy cebine paranı dedi. Ben de dedim efendim var param, köprüyü ben ödeyeyim falan. Dedi ki fazla para harcama. Harcarsan baban der ki gel işe çalış o zaman, çok masraf yapıyorsun der. Onun için paran varsa sakla. Köprünün parasını veren var dedi bana.
Yani sen öğrencisin diye
Şimdi yani ilimle uğraşıyoruz ya, dünya işine ihtiyacın olup da para çok masraf edersen baban da der ki gel işe çalış. Şimdi bundan mıdır?
Nedendir bilmiyorum. Sonra bir zat bana, o da vefat etti Allah rahmet eylesin, meczup bir zattı. O bana bu vermeyi öğretti. İlla efendim zuhurat var, başına bir bela gelecek, ver bir kurban keseceğiz. Efendim şuna dağıtacağız, şu fakire, bu fakire 15 sene. Ama yani öyle bir adam ki hapishaneye geliyor ziyarete. Diyor ki şu kadar inek keseceğiz, şurada dağıtacağız fakirlere. Ya ben hapishanedeyim, kime haber vereceğim ki, para yok ki. Bilmem ne, kendim ki inek kesilecek hale gelmişim, bana adam duaya inek kesmesi. Yok diyor, sen diyor kurtulman için mesela bu şey 2002'lerde. O sonra öldü zaten. Böyle bir şey en son ölmeden geldi bana dedi ki ben sana imtihandım dedi. Sen imtihanı kazandın dedi. Fakat taş olsa çatlar, ben de sana çok musallat oldum dedi. Hakikaten ondan sonra bendeki bu şey verince azalıyor şeyi tatbikatla çöktü.